Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Arkadaşlar bu Stu'yu alma on kupa kaldı. Bugün Stu'yu alacağım ve on bin kupa olmaya çalışacağım. E, kupası en düşük Pam olduğu için Pam'le girdim. Daha güçlü kişiler çıkabilir. Birinci olursam alıyorum abi. Ama eksi yememem çok önemli. Yani ben de şu hep oluyor. O beş bin kupa olmaya yaklaşıyorum. beş bin dokuz yüz doksan dokuz bir kupa eksi diyorum. Arkadaşlar affedersiniz, oyun çöktü herhalde. Allah gitti ya. Tamam, eksi yemeyeceğim gibi herhalde. Tam anlamadım. Oo, pusucular varmış. Şöyle mi bu? Şurada kar vardı. Of. Mermim dolana kadar bekleyeceğim. Arkadaşlar bakamıyorum, bakamıyorum, bakamıyorum. Oh. Abi hesaplaşma. Büyük bir salaklık yapacağım. Şunu alacağım. Abi inşallah rakibim fazla yükü yoktur. Bu oldu kesin. Lan sekiz yük ya. Her yönden benden güçlü. Arkadaşlar kazanacağım, kazanacağım. Abi mal mıyım ben ya? Arkadaşlar olmadı. sekiz kupa, sekiz kupa. Tekrar hadi lütfen. Bakın beşinci olacağım, bırakacağım. Ya iğrenç bir yerde doğdum. Şu Edgar keseyim buradan. O zaten büyük ihtimal aldım onu. Hadi be, hadi be, hadi be, kaçtı ya. Bir kez de kaçmasanız. Önemli bir durum, bakın on bin kupa alacağım. Lütfen. Sen dinlersiniz de. Bu Edgar az sonra ultisini doldurtur, beni keser. Hadi kalan sekiz kişi. Ya tek bir git ya, neymişsin? Abi tek kişisin değil mi bozdu? Heh. Helal olsun be. İşte. Lan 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 lan. Arkadaşlar iki kupa geldi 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 geldi. Hadi. Hayır. Bir kupa mı geldi? Arkadaşlar dokuz bin dokuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz kupayım. Hadi on bin yaparız, on bin yaparız lütfen. Yalvarıyorum. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz.
Let's get he. Hadi şu beya bot olsun. Ya hayır ya. Abi eksi yememem acayip önemli. Bir kez daha altıncı olsam yeter bana. Kes onu. Kes sen Colette. Colette kes, alırsın ona. Adamsın abim. Ya abi alamam, alamıyor musun onu ya? Hadi be Colette. Ha, oğlum Colette hadi ya. Lütfen. Hadi ek, çok pis eksi yerim. Alalım şunu. Stu var. Stu gelme. Hadi son bir kişi. Arkadaşlar. Evet kesin net aldım artık Stu'yu. Git be bot. Arkadaşlar yenildim. Bana ne ya? on bin kupa alıyoruz. Ve arkadaşlar on bin kupayız. Stu alıyorum. Alıyorum. Aldım. Evet on bin kupa olarak tüm kupa karakterlerini de bitirdim. Arkadaşlar üç günde iki karakter çok iyi yani. Hemen bir dostluk maçı yapacağım. Çok sinirim bozuluyordu. Herkese Stu var bir bende yok diye. Çok yaklaşmıştım zaten. Çok iyi. Şeyle var şurada. Abi öldüm ya. Arkadaşlar heyecandan oynayamıyorum. Cidden. Bir daha deneyeceğim. Hay. on bin kupa olmak en büyük hayalimden biriydi. Arkadaşlar şöyle bir dokuz bin kupayken Brawl Stars'a küsmüştüm. Bırak aman oynamam. Zaten o zor on bin kupa oluruz diyordum. Ee, ama sonra baktım. Bu arada yeniden yenildim. Önemli değil. Bana ne bana ne bana ne. Tamam hadi. Bu sefer çok konuşamayacağım arkadaşlar. Kendimi oyuna vereceğim.
Git be Jesse, git be Jesse. Bir şey yapmayacağım. Canım azaldı. Lan sıkalım bir kez şunlara. Çok iyi. Canımız olsun. Bu arada aksesuarımı denememiştim. Hemen aksesuarımı da deneyeceğim az sonra. Koydum. Lan! Direkt gitti aksesuar. Evet, hızlandırıcı bildiğim gibi. Kim var? Tam ortaya aksesuarımı attım. Evet, Jessie'nin tareti bu. Arkadaşlar kusura bakmayın, motor sesi geliyor. Kazandım. Çıkartması düz tamamdır. Evet arkadaşlar, bugün Stu ile birlikte on bin kupa oldum. Gerçekten çok mutluyum. Video beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay arkadaşlar.